Sünger Bob'un en anlamlı bölümü.
Here lie Squidward's hopes and dreams.
Squidward bu çizgi filmdeki en samimi karakter bence. Ne Sünger Bob gibi gereğinden fazla iyimser, ne Patrick gibi gereğinden fazla rahat.
Bu kanal iyi bu arada.
Squidward tıpkı bizim gibi.
Bu kanal güzel evet. Baya tatlı bir kanal.
Ara sıra depresyona giriyor, varoluş sancısı çekiyor ve genellikle mutsuz. Kendisi serinin ana karakteri olmasa da kesinlikle önemli bir karakter. Fakat Squidward'un başrol oynadığı bir bölüm mutluluk kavramına çok güzel bir bakış açısı getiriyor. Ve o bölüm Squidville. Bölüm oldukça klasik bir şekilde başlar. Sünger Bob ve Patrick ortalıkta yaramazlık yapıyorlardır ve Squidward de bu durumdan rahatsız olmaya başlar.
Baba bu ikili davar. Bu ikili denyo. Hiç sevmem. Sünger kare şortlu adam. Uf ya, ben küçükken Sünger Bob çok severdim, tamam mı? Bir tane babam bana Sünger Bob'lu yatak örtüsü almıştı. Yan komşu şımarık bir kız oturuyordu. Onunla oyun oynuyorduk parkta, tamam mı? Babamın Sünger Bob'lu yatak örtüsü aldığını gördü. Aa, ben istiyorum falan. Aldı elimden, kaptı gitti. Sonra odaya kilitledi kendini, vermedi. Sonra annemler dedi ki iyi tamam peki alsın dursun falan. Zorla çaldı yani elinden. Anlatmıştım bunu büyük ihtimalle. Fucking hate that bitch.
Squidward bu ikiliye kendisini ne kadar irite ettiklerinden ve onlarla yaşamanın oldukça yorucu olduğundan bahsediyordur. Tam bu sırada gökyüzünden bir televizyon düşer ve bu televizyonda bir reklam oynamaktadır. Reklamda Squidville denilen bir yerden bahsedilir ve bu yerde Squidward ile aynı cinse sahip olan türler vardır.
Hatırlıyorum ben bu bölümü.
Ve reklamda bu türlere ait olan kişilerin gelip buraya yerleşebileceği açıklanır. Tabii ki Squidward hiç düşünmeden oraya yerleşmeye karar verir. Sonuçta Patrick ve Sünger Bob gibi kendisini rahatsız eden birileri olmayacaktır. Nefret ettiği bir işte artık çalışmayacaktır. Etrafı tıpkı kendisi gibi aynı hobilere ve zevklere sahip olan insanlarla dolu olacak ve keyif aldığı aktiviteleri gün boyu yapabilecektir. İlk günler oldukça güzel geçer. Squidward bu ütopyanın tadını çıkarıyordur ve bir daha mutsuz olmayacağına emindir. Fakat biraz zaman geçtikçe bu ütopik yaşamı biraz rutinleşmeye başlar. Artık yaptığı aktivitelerden o kadar da zevk alamıyordur. Kendisi gibi olan insanlar bir yerden sonra ona sıkıcı gelmeye başlar ve giderek mutsuzlaşır. Birkaç gün sonunda ise kafayı yer ve çevresindeki insanları rahatsız etmeye başlar. Evet, Sünger Bob ve Patrick'in kendisine yaptığını bu sefer o çevresine yapmaya başlar ve bundan oldukça keyif alır. En sonunda ise bu yeri terk eder. O zaman sorumuzu soralım. Squidward neden her türlü hazı yaşayabildiği bu yeri terk ederek eski hayatına geri döner? Evet, kendisinin hayatına güzel gözüken bazı kavramlar girmiştir. Mesela artık eski sıkıcı işinde çalışmak zorunda değildir. Keyif aldığı aktiviteleri gün boyu yapabilecektir. Fakat hayatına korkutucu bir kavram da girer.
Monotonluk.
Salak çünkü.
Aynı insanlar, aynı zevkler, aynı renkler, burada her gün birbirinin aynısı. Ve şu bilinen bir gerçektir ki herhangi bir şey monotonlaştığı vakit cazibesini kaybeder. Mutlu olmak da buna dahildir ki günden güne kendisinin daha da mutsuzlaştığına şahit oluruz. Fakat yalnızca mutluluğunu değil, aynı zamanda Squidward özgünlüğünü de kaybetmiştir. Eski hayatında en azından kendisinin bir kimliği vardır. Pasif agresif bir tutumu olan, sanatı seven ve burnundan kıl aldırmayan biri diye bilinir. Fakat etrafı onun gibi insanlarla dolu olduğunda kendisi olmak da cazibesini yitirir. Bu monotonluğu yıkmak için normalde yapmayacağı davranışları sergiler. Hatta bu aynı kişilerin arasında genelde pek haz etmediği Sünger Bob'u bile özler.
SpongeBob?
Kısacası Squidward bu ütopyada hem kendi kimliğini kaybeder hem de mutluluk arayışında başarısız olmuştur.
<laughs> Doomer oluyor.
Bu bölüme bir de felsefi açıdan bakalım. Filozof Alan Watts'ın mutluluk arayışı için ortaya attığı bir konsept var. Geriye dönük yasası. Bu yasa kısaca der ki mutluluğu arzuladığın vakit daha da mutsuzlaşırsın. Alan Watts bu konsepti için müzik dinlemeyi örnek gösterir. Müzik dinlerken geçmişi veya geleceği dinlemeyiz. Sadece şimdiyi dinleriz. Eğer bir müzik dinlerken o müziğin birkaç saniye önceki veya sonraki melodisini düşünüyorsak müzik dinleme eyleminden kopmuş oluruz. Mutlu olmak da buna benzer. Mutluluğu geçmişte veya gelecekte aradığımız vakit tıpkı müziği kaçırmak gibi şu an elimizde olan mutluluk şansını kaçırırız. Çünkü mutlu olmayı arzulamak şu an mutsuz olduğunun kendine itiraf etmektir.
Mantıklı.
Ve şu an mutsuz olan birisi de mutlu olmaya en uzak kişidir zaten. Şimdi Squidward'e geri dönelim. Squidward normal hayatında pek mutlu biri değil, evet. Squidward'e gidip niye mutsuzsun diye sorsam muhtemelen şöyle cevaplar verir. Sevmediğim bir işte çalışıyorum.
Yazar mısın artık ablacım?
Sevdiğim aktivitelere yeterince zaman ayıramıyorum ve çevremdeki bazı insanlardan rahatsız oluyorum.
Ne diyorsun oğlum?
Fakat bu bölümde ona vaat edilen ütopya, Squidward'un mutsuzluk problemini her türlü çözecek şekilde tasarlanmıştır. Sevmediği bir işte artık çalışmıyordur. Sevdiği aktiviteleri sonsuza kadar yapabilecektir ve çevresinde tıpkı kendi gibi insanlar olduğundan onu rahatsız eden de olmayacaktır. Fakat Squidward tüm bu arzularına sahip olduktan kısa bir süre sonra halen mutsuzluk hisseder. Hatta en sonunda bu yerden kaçar. Fakat bence Squidward'un bu ütopyada yaşadığı mutsuzluk eski hayatındaki mutsuzluktan bile daha kötüdür. Çünkü hep hayalini kurduğu şeylere ulaştığında bunların sadece kısa bir süre mutluluk verdiğini anlamıştır. Squidward'un normal hayatı o kadar da iyi değildi, kabul edelim. Sanatçı olmayı arzularken kapitalist bir iş yerinde kasiyer olmuştur. Daha da kötüsü Squidward pek yetenekli bir sanatçı da değildir. Sanata karşı büyük bir tutkusu olmasına rağmen iyi eserler üretemez. Bu dediklerimle Squidward'un mutsuzluğunu normalleştirmeye çalışmıyorum. Evet, kendisinin harika bir hayatı yok. Harika biri de değil. Fakat kendisiyle benzer durumlara sahip olup halen mutlu olmayı becerebilen karakterler vardır. Sünger Bob mesela. Kendisi aşırı parlak biri değildir ve o da Squidward ile aynı yerde çalışır.
Manyak oğlum bu.
Fakat mutluluğu gelecekte belli problemlerin yok olduğu bir senaryoda aramadığı için Squidward'tan daha mutludur. Squidward ve Sünger Bob aslında aynı müziği dinliyorlardır. Dinledikleri bu müzik harika olmasa da Sünger Bob bundan keyif alabiliyordur. Squidward ise müziğin güzelleşmesini beklerken müziği kaçırır. Bu bölüm insanın mutluluk arzusuna ve belli problemlerinden kurtulduğu vakit huzurlu olacağı yanılgısına güzel bir eleştiridir.
Po ne güzel söyledi.
Daha ilginci ise sinema filmleri veya diziler bile bu konuyu adam akıllı işleyemezken bir çizgi filmin bu konuyu bu kadar güzel anlatabilmesi.
Shit. Bu kanal güzel ya. Ben de geçen bir videosuna denk gelmiştim. Pat pat pat. Gayet akıcı ve güzel. Bence ayıp olmasın bu kadar.
Ayran mı Pepsi mi?
V attım. Pepis. Ben bunun üstüne bir küçük açarım. Hiç komik değildi Allah kahretsin. Biraz atıştıracak bir şey koyup geliyorum.